Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kendisinden on bin dolar maaş aldığını söylediği siyasetçi hakkında sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Bu pazar para alan milletvekilini, Pamukören'i ve Süslü Süleyman'ı kibrit kutusuna sokacağım diyen Peker, kırk yaşından genç kardeşlerim bu hafta çok eğleneceğiz hem de çok ifadesini kullandı. Öte yandan Peker, Tayyip abiyle helalleşme videosunu on dört Haziran sonrasına bırakıyorum diye yazdı. Peker'in açıklamaları şöyle. Bazı maaşı namusu kadar olan gazeteciler benim bu pazar Tayyip abiyle helalleşmek için çekeceğim videoyu on dört Haziran'da Sayın Joe Biden'la yapacağı görüşmede Tayyip abinin elini zayıflatmak için çekeceğimin propagandasını yapmaktalar. Yani bana ajan diyorlar. Tayyip abiyle helalleşme videosunu on dört Haziran sonrasına bırakıyorum. Ama söz namus çekeceğim. Bu pazar para alan milletvekilini, Pamukören'i ve Süslü Süleyman'ı kibrit kutusuna sokacağım. kırk yaşından genç kardeşlerim bu hafta çok eğleneceğiz hem de çok. Sedat Peker yayımladığı altıncı videoda bir milletvekilinin ricasıyla Hürriyet'e yapılan baskına destek verdiğini açıklamasının ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu kim keklemişse hesabını ondan sorsun, ayda on bin dolar hangi siyasetçiye gönderiyorsa ondan sorsun demişti. Muhalefetin ısrarla açıklanmasını istediği siyasetçinin kim olduğunu Soylu açıklamazken Sedat Peker pazar günü bu siyasetçinin kim olduğunu açıklayacağını söyledi.